Üçüncü dokunulmazlığı kaybettik. Üç dokunulmazlığı da kazanmak istiyorduk. Bunu daha önce başarmıştık. Ama maalesef olmadı. Ya oyun çok da bize bakmadı. Yani duran bir oyun ve dengenin çok önemli olduğu ve tam da bir şeyi yani çözeceğimiz bir şeyi yoktu.
Mert bitiminde şey dedi. Ben e, ben Barış Batuhan üçlüsünden düşünsene karşıdan kim gelse biz alırız her türlü dedi.
Batuhan.
Valla kimse de kendine o kadar güvenmesin bence. Kimsenin sezonu değil yani.
Ha, ben de ben de onu diyecektim. Batuhan bak ben bak ben eğer Batuhan'ı gerçekten tanıyorsam asla kabul etmez.
Güvendiğin dağlara kar yağabilir.
Eğer gerçekten söyletiyorsalar
Ama e, e, etmemesi önemli değil bebeğim. Ne diyecek? Ah, performans birincisi çıkan
Batuhan'a mı söyleyecekler anlamadım.
Ben işte öyle bir şey
söylesin ne olacak?
Konuşuyorlardı.
söylendi.
Öyle söylediler.
Hani şey anlamında mı? Kötü diye mi?
Hayır hayır.
S M S için
Onlardan gitmesin.
Yine aynısı olmasın onun.
Karşı pota e, gayet güçlü. E, ama bence e, bizim takımdan bu kız dengesini kesinlikle sağlamamız gerekiyor. Ve genel bizim e, diğer takım arkadaşlarım hep bir performanstan bahsettiği için eğer farklı bir kafalarında strateji yoksa şayet e, bir kız yazarlar diye düşünüyorum.
Sizi bilmem, ben her zaman kalbimden geçeni takımım için iyi olanı yapacağımı düşünüyorum.
Hepimiz öyle.
Kim isterseniz yazın.
Şu olana kadar dinlenelim ya.
Ama tek dileğim karşı takımdan birinin gitmesi.
Bu niye o kadar güzel kokuyor?
Evet çak. O konu doğru.
Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar.
Ya oyun anında e, arkadaşlarım sürekli duramıyor, tutamıyor, edemiyor diye bağırıyor. Ben de bir an şeye e, platforma sarılır gibi oldu. Sarıldı diye bağırdım. Nagihan'a ne demeli? Dışarıdan biri atamıyor, yapamıyor deyince o kadar çirkinleşti ki. Ben dedim ne yaptım acaba?
Yani Survivor tarihinde ilk kez öyle bir şeye şahit oldum.
Çok mu kötü bir şey söyledim?
Demoralize olduğu için oyunu durduran birine şahit oldum yani.
Çok mu kötü bir şey söyledim dedim kendi kendime. Ben sana dışarıdan bağırmışım. Tutma, bekleme, ben seni belki demoralize etmeye çalışıyorum. Arkadaşlarının bizi yaptığı gibi. Ben çıkarken duramıyor Hikmet, vuramıyor Hikmet, atamıyor Hikmet diyordun ama. Hem o.
Başkasına yapamaz. Seninle geçmişi var. Nasıl olsa sen e, Nagihan'ın nasıl biri olduğunu biliyorsun. Hiç ben Nagihan'ın bu şekilde başkasına yapacağını büyük kavgalar dışında düşünmem. Burada büyük bir kavga yoktu çünkü yani.
Ne oldu bir ay önce Hikmet'in kaşı güzel, Hikmet'in saçı güzel, Hikmet'in evi güzel, Hikmet şöyle, Hikmet böyle. Hatta Birsen abla demişti ki Hikmet'im Hikmet'im diye şarkı yazdık Nagihan'la sana. E, ne oldu şimdi? Ben sana tutamıyor deyince mi kızıyorsun? Bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Dedim ya, sen dedim bir ay önce, yirmi gün önce Hikmet'im Hikmet'im, Hikmet şöyle, Hikmet böyle.
Öyle diyordu.
Öyle diyordu. Ben anlamadım. Bir kötü bir şey de söylemedim ama neyse. Kusura bakma, kaybetmeye yaklaşınca ya da kaybedince, kendini kötü hissedince ayağım ağrıdı, başım ağrıdı. Ya ben kafamda on beş dikiş, ayağımda on beş dikiş, ne bileyim belim, her yerim, ayağım bükülmüyor. Hiçbir zaman kaybettiğim zaman İşte ayağımdan dolayı, dikişimden dolayı çıkamadım, bilmem neden dolayı demedim. Doktor bana izin vermemesine rağmen ben çıktım yarıştım aslanlar gibi. Sağa sola hiç bahane bulmaya gerek yok. Hiçbir arkadaşının da kalbini kırmayacaksın.
Bizim için aslında hem sevindirici hem de üzücü. Çünkü bir önceki dokunulmazlığı kaybettiğimiz için e, bu akşamki konseyde e, hem bir isim söyleyeceğiz ama iyi olan tarafı da karşı taraftan bir isim sokacağız.
Ben, ben takımı korumak için girerim buna diyor musun?
Ben takımı korumak için çok güzel zamanlarda çok güzel potalara girdiğime inanıyorum.
Burada, burada kimin, O bir kere belirlenecek.
Bu sene. Bu sene için daha zaman değil.
evet.
kimin için alınıyorsa daha yakın olan arkadaşlar
Bu seneden Bravo.
Bir kişi konuşabilir mi?
O, o, o arkadaşa daha yakın olan, daha kendini yakın hisseden insanlar da riske girebilir yani.
Bravo, evet. Mesela Kim mesela risk şu anda?
yani.
Mert.
Ne o? Ben Kaçırdım.
şu anda Mert.
Yani.
İkinci kim çıktı?
Barış.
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 Burada gitmesinden endişelendiğimiz kişi kim?
en yakını... Tamam, en yakını kim mi diyorsun?
Evet, en yakını kim Mert ve Barış'ın? O zaman bu risk alması gereken kim?
Yani hani böyle baktığında...
Yanlış, her zamanki gibi ters matematik.
Şimdi garip garip konuşmalara e, tanık oluyorum. İşte kimi yazacağız, karşısından birini gönderelim. Ama fikirler biraz garip. Yani şimdi biz kaybetseydik çok büyük bir ihtimalle kimse birbirini kandırmasın. Ben benim ismim çıkacağını düşünüyorum. Şimdi oradan Adem'den şöyle bir fikir geliyor. Şimdi potaya yazılabilecek güçlü görünmeyen arkadaşını kurtarmak adına kendini S M S'te güçlü hisseden arkadaş kendini öne atabilir diyor. Şimdi potada kimler var? Senin işte en baştan beri anlaştığın Barış, sonradan yanınıza gelen Mert. E sen bu fikri üreteceğine, takıma bunu ortaya atacağına gir o zaman potaya.
Burada kaç tane daha potaya gireceğiz ama bu hangi potaya girdiğin de önemli. Yani şu an aşırı erken yani anladın mı? Strateji için.
O zaman şöyle arkadaşlar, o zaman şöyle bir şey söylüyorum. Ee,
Performans birincisi hissettiğini söylesin abi. Bu konuyu da burada kapatalım.
Daim olsun.
Hani kendine güvenen birileri var mı diye açıkçası ben de yoklamak istemiştim. Kimse girmek istemedi potaya. Şu an iş çok farklı bir boyuta gitti. Ee, konseyde karşı takımdan kim çıkar, nasıl bir isim çıkar onu bilmiyoruz. Ee, çıkacak olan isme göre bir taktik uygulayalım dedik ama uygulayacak gibi de değiliz. Çünkü hiç kimse potaya girmek istemiyor. Kimse kimse için kendini riske atmak istemiyor. Gizem
Yani olay Mert'i veya Barış'ı korumak değil.
Bora Girerse gider.
Yani güçlü bir potanın, güçlü bir kişinin girmesi Belki onların gitmesine vesile olacak belki.
Perviz girerse gidebilir.
Sen üçüncüyü ha.
Nereden biliyoruz?
Üçüncü yani, yani bizim üçüncümüz zayıf olursa gider. Biz de diyoruz ki o üçüncüyü güçlü bir isim yapalım ki gitme ihtimali atıyorum yüzde otuza düşsün, yüzde elliye düşsün.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Aynı zamanda üç kişi giriyorsun ya. Mesela örneğin e, Yasin Mert'ten fazla oy almış.
Belki ya.
Sen güçlü bir kişi koyduğunda Mert'i yolluyorsun aslında bak.
E işte abi, o da, onu, o da var.
Bir de öyle bir durum var.
Bir. İkincisi bu işler belli olmaz.
Yani evet.
Bu işler belli olmaz. Şimdi diyor ki takımı koru. Takımımı koruyorum. Şu anda biz burada on iki kişiyiz. Benim stratejime göre bu takım azalmalı. Benim stratejim bu ya. Gitsinler abi. Yok. Metrobüs kuyruğu gibiyiz hala. Hala bench'te oturacak yer yok. Ben işte böyle oturuyorum. Gitsinler istiyorum. Ben niye potaya giriyorum? Ben şu an kimi koruyorum? Ben potaya girince Mert'le Barış'ı koruyorum. Diyor ki bana sen de gel diyor. Ne alakası var? Seni niye koruyorum ben?